Kocaeli Spor Akreditasyon Sorumlusu Remzi Naipoğlu tarafından düzenlenen beşinci Y M K Handikaplı üç bant bilardo turnuvası oynanan final maçı ve ödül töreniyle sona erdi. on beş gün süren beşinci Y M K üçüncü bant bilardo turnuvasına elli altı sporcu katıldı. Rakiplerini yenerek finale kalan Batuhan Alp Orak ve Tuncay Üney final maçında karşı karşıya geldi. Büyük heyecana sahne olan final maçını kazanan Batuhan Alp Orak beşinci Y M K üç bant bilardo turnuvasının şampiyonu oldu. Turnuvada ikinciliği Tuncay Üney, üçüncülüğü ise İsa Altay ve Musa Altınsuyu kazandı. Turnuva yapılan ödül töreniyle sona erdi. Turnuvada üçüncü olan İsa Altay'a kupasını Hüseyin Kampar'a takdim etti. Turnuvada ikinci olan Tuncay Üney'e kupasını Mustafa Ertatar takdim etti. Turnuva şampiyonu Batuhan Alp Orak şampiyonluk kupasını turnuvanın sponsoru olan İzmitli iş insanı Şeref Naipoğlu'ndan aldı.